Yağmur suyunu biriktirin. Merhabalar, ben Gamze Topçu. yirmi dokuz yaşındayım. on yıllık evliyim. İki kızım var. Çocukluğumdan, hani gençliğimden beri bu işle meşgulüm. Evlendikten sonra daha da bu işe yöneldim. Eşimle beraber ikimiz sadece çalışıyoruz serada. Fidanlarımızı ilk diktiğimiz zaman yağmur suyuyla suladığımız zaman saçaklarımızı sıkmıyor. Ne kadar çok yağmur olup yağmur depolarını doldurursak o kadar bizim için daha kâr ve daha avantajlı oluyor. Rabbimizin verdiği suyu hiçbir şekilde para ödemeden bedava açıkçası kullanıyoruz. Depolarımızı dolduruyoruz. Hani ne kadar çok e, yağmur yağar, sularımız birikirse hasadımız daha iyi ve daha güzel oluyor. E, herkesin mesela bir tünelinin yanında su biriktirme bir deposu olsa daha iyi olur kendileri açısından. Aralık ayından sonra yağmur şartlarına, hava şartlarına göre havuzlarımızı dolduruyoruz biz. Ocak, Şubat, Mart, en son Mart'ta kadar yağmur suyuyla dolduruyoruz havuzlarımızı. Oluklarımızdan yağmur suyunu topluyoruz havuzlarımıza. Havuzlarımıza topladığımız zaman seralarımıza veriyoruz biberlerimizi. Eğer e, imkanımız olduğu sürece yağmur suyu verirsek daha sağlam ve daha sağlıklı bir ağaç elde ediyoruz. Yağmur suyuyla sularımızı toplayıp verdiğimiz zaman daha güzel ve daha canlı bir renkte biberler elde ediyoruz. Herkese tavsiye ediyorum yağmur suyunu biriktirmelerini ve bitkilerinde, sebzelerinde kullanmalarını. Biz kullanıyoruz. Gayet de memnunuz. Yağmur suyunu biriktirin.